Nurten Hanım'la birlikte tekrardan yollara düşen Emel Acar, Çağdaş Bey'i ziyaret ediyor muayenehanesinde.
Merhaba, hoş geldiniz.
Geldim Çağdaş.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Selam, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Vallahi ikinci misafirimi getirdim size Çağdaş Bey.
Evet.
Dişlerini kontrol edeceğiz.
Evet.
Bakalım nasıl bir problemle karşılaşacaksınız onu bilmiyorum tabii ki.
Güldüğünüz zaman dişler bayağı sarı, biraz bakımsız kalmış.
Evet. O yüzden hiç gülemiyorum zaten.
Size diş beyazlatma uygulayacağız.
Kapalı gülüyorum. Evet.
Sonra dişlerde ufak tefek çarpışıklıklar var, onları düzeltelim. Daha güzel hale gelsin.
Onlar düzelir değil mi şu çarpıklıklar?
Aralıklar var, çarpışıklıklar var.
Yani nasıl düzelteceksiniz onu mesela?
Bunlarda bonding diye bir yöntem var. Hemen bir seansta yapılabilecek. Dişlerin üzerine bir malzeme ekliyorsun ve dişleri daha düz gösteriyorsun.
Aa,
Hiç aşındırmadan, kesmeden bir seansta yapacağız.
bir kere, bir seans.
Muayene koltuğuna geçen Nurten Hanım'ın dişleri kontrol ediliyor Çağdaş Bey tarafından.
Baktığımızda gülümseyin isterseniz, bir gülümseyin. Dişleri göstererek. Dişlerde genel bir sarılık var birincisi. İkincisi buradaki diş çok yukarıda. Kanin dişi deniyor, köpek dişi deniyor. Çok yukarıda. Onu da aşağı çekmek lazım illüzyonlarla. Oraya bir malzeme ekleyeceğiz diş renginde. Hemen aşağı çekici bir seansta olacak bu işlem. Ayrıca bu diş küçük, onu büyütmek gerekiyor.
Hı hı.
Önde bir çarpışıklık var, onu düzeltmek gerekiyor. Ayrıca dişleri beyazlatmak gerekiyor.
Bayağı işiniz var.
İşimiz var bu.
Nurten Hanım ben gidiyorum. Diğer etapta görüşmek üzere. Kendine iyi bak, geçmiş olsun. Tamam mı?
Hemen işe koyulan Çağdaş Bey, sihirli dokunuşlarla değiştirmeye başlıyor Nurten Hanım'ın dişlerini.
Şu anda dişlerin yüzeyinde var olan lekeleri çıkartıyoruz. Dişlerin yüzeyinde lekeler var. Öncelikle dişin gerçek rengini açığa çıkartıyoruz.
Sağlıklı bir görünüm için bakın ne kadar sürede bir tekrarlamak gerekiyor bu işlemi.
6 ayda bir diş hekimine kontrole gitmek lazım. Ve gerekiyorsa bu işlemi yaptırmak lazım her 6 ayda bir.
Güzel bir görünüm için Nurten Hanım'a bonding işlemi uyguluyor Çağdaş Bey.
Dişlerde var olan şekil bozukluklarını bonding tedavisiyle giderdik. Burada görünmeyen bölgede dişler ortaya çıktı. Önde çarpışıklıklar vardı. Daha düzgün hale geldi. Bakıldığı zaman bayağı düzgün bir gülüş oldu. Ancak yine bir sarılık var. Bu sarılığı gidermek için diş beyazlatma uygulamak lazım.
Yaklaşık bir saat süren ışınla diş beyazlatma tedavisinin ardından ışıldayan bir gülümsemeye kavuşuyor Nurten Hanım.
Gördüğünüz gibi gülümseyin, gülümseyin. Dişler hizaya girmiş oldu. Daha düzgün, daha beyaz ve sadece bir saatte olabilen bir işlem bu. Kişi daha mutlu, kendinden daha emin, gülümseyebilecek hale geldi artık. Önemli olan şu, her zaman dişler insana sıcaklık veriyor. Gördüğünüz gibi artık gülüş o sıcaklığı verecek. Elini kapatmak yok artık. Eskiden dişlerinde emin olmayan insanlar ellerini kapatıyor her zaman. Ancak dişini seven insan elini kapatmayacak hiçbir zaman.
Güle güle kullanın.
Nurten Hanım'ın yeniden gülümsemesini sağlayan Çağdaş Bey sözleriyle de ifade ediyor durumu.
Maalesef günümüzde insanlar dış görünüme çok önem veriyor. Yani insanın ailesi en yakını bile önem veriyor. O yüzden Nurten Hanım'daki bu değişim kendine özgüvenini yerine getirip onu daha mutlu bir birey haline getirecektir. Bizim bunda katkımız olduysa ne mutlu bize.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz Nurten Hanım?
Ağzımda ferahlık var. Gülerken şimdi daha rahat gülüyorum. Elimi kapatmıyorum en azından.